Herkese merhabalar. Bir Sazım Bir Gitarım adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Torun. Kısa saplı bağlama derslerimizin 6. videosundayız. Bu videoda da yine çok basit, kolay ama bir o kadar da güzel bir türkü işleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden türkümüze geçelim. Türkümüzün ismi Muallim. Benim de yeni başlayan öğrencilerime ilk öğrettiğim türküler arasındadır. O yüzden sizle de paylaşmak istedim. İlk notalarımızı hemen görelim. İlk notalarımız do, re, mi, mi. Üst alt üst alt tezene okları. Hemen başlıyorum. Do, re, mi, mi. Bir kez. Ama siz defalarca yapıyorsunuz. Alıştınız, hemen diğerine geçiyoruz. Bakalım. Do, re, mi, mi, re, re, mi. Üst, alt, üst, re, re, mi. Unutmayın. Yalnız diğer videolarımda bir tanesinde göstermiştim. Birinci parmağımız mi'deyken ikinci parmağımızla fa notasına çarptırıyorduk. Güzel bir süsleme bu. Bunu burada uyguluyoruz. Bakın. Do, re, mi, mi, re, re, mi. Daha sonra do, mi, re. Do üstten, mi alttan, re de üstten. Do, mi, re. Burada bir tekrar işaretimiz var. O yüzden ne yapıyoruz? Tekrar işareti gördüğümüz yerde hemen başa dönüyoruz. Şu şekilde. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. İlk kısım bitti. İkinci kısma geçelim hemen. Bu kez do, re, re, do notası gelecek. Yalnız do, re, re, do. Normalde üst, alt, üst, alt olması gerekiyor. Orta telde alırsanız üst, alt, üst, alt olur do notası. Ama üst telden alacağımız için burada üst telden alabiliriz. Tabii ki şöyle de yapabilirsiniz.
Üst telden almak isteyen arkadaşlar üst tele gelen o alttan olan tezeneyi üstten vurmanız gerekiyor. Şu şekilde. Do, re, re, do. Dediğim gibi üst alt üst alt atıyoruz tezenelerimizi ama istisnalarımız var. Bu da istisnalardan bir tanesi. İlk öğrendiğiniz istisna oldu. Yavaş yavaş bu kurallarımız esneyebilecek. Onu zamanla göreceksiniz. Bakın bir daha atıyorum. Do, re, re, do. Do, re, re, do iki ayrı küme. Şimdi başka bir küme geliyor. Si, si. Si bemol 2 tabii ki. Si bemol 2. Do, re, re, do. Si, si ayrı bir küme olduğu için her kümeye üstten başlıyoruz yine. Ne oldu şimdi? Do, re, re üstten, do üstten, si üstten, diğer si de alttan. Bakın yapıyorum. Do, re, re, do, si, si. Alttan yukarı doğru. Do, si gelecek. Do, si. Şöyle. Buraya kadar geldikten sonra burada tabi notalı öğretiyorum ben öğrencilerime ama burada öğretemiyorum. Sadece söylemekle yetiniyorum. Burada bir dolap var. Dolap ne demek? Tekrar işaretinden önce gelen ölçüde bir dolap olur. Ondan sonra tekrar edersiniz. İkinci kez tekrardan sonra birinci dolabı atlarsınız, ikinci dolabı çalarsınız. Burada da öyle bir şey yapacağız. Birinci dolabı çalıp sonra tekrar edeceğiz. Aynı yeri. Geldikten sonra birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalacağız. Birinci dolabımız ne? La, la, si. Birinci dolabımız la, la, si'ydi. Buradan sonra bir tekrar işareti var. Yalnız buraya kadar olan kısmı, ikinci kısmı ben baştan çalayım. Do, re, re, do, si, si, do, si, la, la, si. Tekrar işareti. Do, re, re, do, si, si, do, si. La, la, si yapmıyorum. Neden? O birinci dolaptı. Ne dedik? Birinci dolabı atlıyoruz. İkinci dolabı çalıyoruz. İkinci dolap ne? La, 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 karar la. Şimdi hem birinci dolabı hem ikinci dolabı bir çalayım. Bakın görün. Do, re, re, do, si, si, do, si, la, la, si. Do, re, re, do, si, si, do, si, la, la, la. Türkümüz aslında burada bitti. Yalnız birinci bölümle ikinci bölümü birleştirmek istiyorum videoma son vermeden. Siz de görün, anlayın, türkünün tamamını dinlemiş olursunuz. Bakın. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. Tekrar işareti. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. Geçtim. Do, re, re, do, si, si, do, si, la, la, si. Tekrar. Do, re, re, do, si, si, do, si, la, la, la. Penceresi cam cama muallim, penceresi cam cama muallim, selam söyle amcana muallim, selam söyle amcana muallim. Evet dostlar, 6. videomuzun sonuna geldik. Dersimizi burada noktalıyoruz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. 7. videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.